Çömlek. Çömlekçikler. Nasıl bir çıkma? Allah!
Büyük ihtimalle.
Kasada çıkmayabilir. Bakın iki doksan, iki seksen dokuz giriş böyle biraz daha derin ara olsa da ama ilerledikçe bu kısımlar Evet arkadaşlar, ben Deniz Hayalet İsmail. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Lafı uzatmaya gerek yok. Harika, muhteşem bir yerdeyim. Tamam arkadaşlar. Burada oda içinde oda, oda içinde oda, kaybolduk yani. Hakikaten çok güzel. Şimdi işaretlerimiz var. Yaklaş. Oğlum bak. Mikrofonu açtın değil mi lan?
Mikrofon açık.
Allah var ya seni. <laughs> Mikrofonu açtık. Şimdi önce işaretleri anlatacağım ama işaret midir yoksa kullanım alanı mıdır onu tam olarak anlayamadık. Ee, şimdi birincisi bakın şurada yaklaş. <coughs> Şurada şöyle <coughs> kanal var, tamam mı? Fıstık gibi kanal. Ulan zehirleniyoruz mu lan? Niye ben öksürüyorum? <coughs> Odada gaz mı var? <coughs> Toz mu kaçtı? Aman ha. Şöyle bir kanalımız var. Şurada şöyle bir işaret benzeri. Hani acaba işaret mi? Yarım böyle ay gibi, hilal gibi yapmış. Şurada mi acaba yoksa sadece kazarken mi yapmış? Şurada bakın şöyle bir olayımız var. Şunu yapmış. Ben bunda çok takıldım aslında. Neden? Hani el feneri gibi böyle kaşık gibi ne bileyim yani acayip bir şey var burada. E, bir taraftan işaret olma ihtimalini düşünüyorum. Bir taraftan da e, hani buraya yağdanlığı koydu adam, burada oturdu ya. Yani ışık lazım bu adamlara. Buradan duman böyle alsın gitsin gibisinden mi yapılmış? Yani şuraya da şöyle bakın. Böyle damla gibi yukarıyı gösteren bir şey de yapmış. Yani burada güzel bir şey yapmış bu adam. Tabii dediğim gibi e, acaba kullanım amaçlı mı yoksa e, bir işaret olarak mı koymuş? İşaretse ne? İşaretse hani burada belki bir mezar şu alanda yapmış olabilirler. Şunu da unutmayalım. Bu kayaların içine e, ev yapan kardeşlerimiz aynı zamanda ölülerin de evlerin içine gömüyorlarmış. Yakınlarına gömüyorlarmış. Anlatabildim mi? Ah, ulan dondum lan. Üşüdüm vallahi bak. Üşüdüm lan, burnum akıyor burnum.
Kadrajıma giriyor burnun akıntıları.
Burnumun akması kadrajına mı giriyor? <laughs> Ben senin kadrajına değil mi? Oğlum niye çekiyorsun lan şimdi? <laughs> Hayret ya. Eldivenleri de sildik. Tüh, Allah beni. Yapma. Yapma şunu. Şimdi buralara tutuyorum ben. Tabii kulaklık taktım. Çünkü bulunduğumuz yer itibariyle e, sesi size veremiyorum. Eğer bir şey bulursam size söylemeyeceğim. Buldum ya da bulamadım. Bilemeyeceksiniz. Sadece ben bileceğim. Ya burada bir şey yok yani. Herhangi bir sinyal alamıyoruz. <coughs> <coughs> Oğlum ne oldu? Zehirleniyor mu? Sadece ben mi zehirleniyorum? Toz kaçtı. Burada yok. Abi şimdi sizi muhteşem bir yere götüreceğim, tamam mı? Hadi şimdi oraya gidelim. Yürü. Tamam, evet şimdi arkadaşlar. Bir küçük geçidimiz var. Oradan odalara çıkıyor. O odalara geçeceğiz. Gel abi şimdi. Gel gel. İşte bakın. Bakın burada taşlar. Bu şekilde. Acayip bir yer. Arkadaş nasıl oydunuz buraları? Nasıl yaptınız? Sesim geliyor mu? Acayip sesim de yankılanıyor. Allah Allah, nasıl yapıyorsunuz? Nasıl kazıyorsunuz? Arkadaş hiç mi korkmuyorsunuz buraları yaparken? Adamlar resmen buraya böyle geçit yapmışlar. Tamam mı? Gel abi. Resmen burada böyle geçit yapılmış. Gel abi.
Abi söndürsene sen onu bir. Tamam.
Süper bir geçit.
Senin ışığındayız şu an. Ya da abi alttan vursana.
Öyle mi? Heh, iyi mi?
Dur. Abi alttan vursana.
Şu an alttan vuruyor.
Heh, şimdi sen de şey yap. Çok gölgem geliyor da o yüzden şey yap.
Öyle mi? Şimdi iyi mi?
İyi.
Gel abi. Gel bak burada güzel yerler var. Bakın burada tünelden geçiyoruz, tamam mı? Tünelden sonra şöyle gel abi. Böyle gel. Beni görüyor musun? Bakın. Burası ocaklıkmış. Tamam mı? Burası ocaklık. Adam burada. Burada böyle ocağı var. Burada ateşi yakıyorlar. Tamam, buradan da böyle bacası. Gel abi. Şu bacayı bir çekelim. Şöyle bakın. Gir gir. İşte böyle baca burası. Tamam, burada da bacası var. Şu detaylara bakın. Yerin epeyce altındayız. Yaklaşık beş metre vardır değil mi? Belki daha fazla.
Var.
Yani belki yedi sekiz metre altındayız şu an yerin. Ve işte insanlar buraya evleri yapmışlar. Burada böyle iki tane pencere tarzı yer yapmışlar. Kullanım amaçlı. Ama şu görüntü çok güzel. Şu görüntü çok güzel. Bakın. Burada yine böyle bir alan. Ama asıl bomba şimdi geliyor. Bakın burada güzel bir işaret var.
Gördünüz mü? Bakın burada bir kılıç işaretimiz var. Yerin sekiz metre altında ocaklık ve bir kılıç işareti var. Burada yine böyle bir penceremiz var. Şimdi bu kılıç işareti neyi simgeler? Şimdi bu ne oldu lan? Ne?
Yok bir şey.
E ne perişan ediyorsun?
Biraz şöyle yaptım.
Ben gideyim ben gideyim o zaman. Sen çek tek başına.
Tamam.
Oğlum adamın kafasını bozma lan, sen beni çekeceksin beni. Ne ittiriyorsun beni? Hayret bir şey. Tutmuş kolundan çekti. Çek. Buldum tam güzel işareti. Kim takar beni? Hayret bir şey ya. Hadi bak çek. Oldu mu? Hoşuna gitti mi? Zevk aldın mı? İyi, hadi bakalım. Arkadaşlar çok kusursuz. Ha, ne güzel yapmışlar. Hayranım ya.
Mikrofonu kapalı unuttuk herhalde yine.
Oğlum bak. <laughs> Bak bunu görüyor musun? Vallahi bunu görüyor mu?
Sakın söyleme.
Ha, söylemiyorum ben söylemiyorum. Normalde söylüyorum. Demek ki açık kafa buldu şu anda ne? <laughs> Evet şimdi herkesin aradığı güzel kılıç işareti burada. Maalesef her tarafı götürmüşler, kırmışlar ee, işaretler konusunda. Allah razı olsun burayı bilenler bunu yapmamışlar. Mis gibi bırakmışlar burayı arkadaşlar. Ne isim geliyor? İki olay. Şimdi buranın bir yerleşim alanı, yaşam alanı olduğunu düşünecek olursak arkadaşlar bu bir süs olma ihtimali var. Bu birinci seçenek. İkinci seçenek ise buranın bir asker e, evi olma ihtimali. Üçüncü seçenek e, buranın efendim bir mezar olma ihtimali var. Aşağıda bir yerde. Yani burada. Tamam mı? Onu da nereden giriyoruz? Çünkü tek işaretimiz bu değil. Şimdi şöyle yapacağız kameraman. Bak. Şu tavandan takip ederek diğer işareti göstereceğim. Şu tavandan geliyoruz tavana. Evet, tavanı çekiyoruz. Şöyle geliyoruz, geliyoruz ve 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 hop burada bir balta işareti var. Ya da çapa. Bak işaretin tatlışlığına bak. Ah kuzum seni burada yaptılar bıraktılar ama kimle yaptı gari seni? Amanın gari. Bak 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 ne güzel gördün mü? Burada ufak bir çalışma yapmışlar sanırım ya da burası açıkmış. Ee, şurada şurada bir çizgimiz var. Şimdi ne düşünüyoruz? Ne düşünüyoruz? Abi yine şu işareti güzelce bir çek abi. Bak her zaman bulabileceğim bir işaret değil. Ee, çok samimiyim. Gerçekten her taraflar kırık. Bu işaretlerin sağlam olması beni çok mutlu etti. Sağlam, yerli yerinde bir işaret görmem ve bunu sekiz metre derinde görüyor olmam gerçekten çok hoş.
Beş değil miydi abi?
Ha? Oğlum durdukça değişiyor biliyor musun?
Beş değil mi?
Yerin dibine doğru batıyoruz ya. <laughs> Oğlum lan dost musun düşman mısın anlamadım ben senin. Yani beş ya da sekiz ne fark eder? Birkaç metrenin aramızda laf mı olur? Nereye çekiyor?
Seni.
Orayı çekme. Yukarıdan gene devam et. Şöyle tekrar kılıca geliyoruz.
Tamam. Kılıca geldik. İşte kılıcımız burası. Buradan böyle devam ediyoruz ocağa doğru. Ocaklık ve yavaş yavaş ne yapıyoruz? Şöyle gidiyoruz. Burada bir tünelimiz daha var. Bir odamız daha var. O odaya girmeyeceğim. Abi şöyle üstten üstten gel. O odaya girmeyeceğim. Ama uzaktan bakmanızı istiyorum sadece. Hı. Neden girmediğimi sormayın. Ama girmeyeceğim. Göster kamerayı. Evet. İşte burada böyle bir odamız daha var. Tamam mı? Şimdi yavaş yavaş çıkmayalım. Burada bitirelim. Tam da burada bitsin. Ne dersin?
Olabilir.
Sonra yurttan manzaralarla bu işi noktalarsın. Arkadaşlar, buradan bu kadar. Hoşça kalın. Bir de kalın. Oldu mu lan?
Oldu.
Tamam.